Depremle ilgili dünyanın konumuna bakalım. Dünya nedir şimdi? Allah Teala buyuruyor bizlere Talak Suresi ayet on ikide Bismillahirrahmanirrahim. Allahüllezî O Allah Celle Celaluhu halaka seba semavatin. Allah Teala gökleri yedi kat yarattı. Yedi tabaka gökler yaratıldı. Gökler şeffaf olduğu için tabi bunlar görünmüyorlar. Yoksa her tabaka, her gök arası e, katı cisim madde olsaydı zaten güneşi göremezdik, yıldızları göremezdik muhteremler. Şeffaf olduğu için göremiyoruz. Ne var ki? Demek ki her gökün asli maddesi başka ama. Gaz halinde olsun, atomlar başka bunların. Ve minel erdi mislehün. Asıl buraya geleceğim. Ve minel erdi mislehün. Allah Teala yerden de aynı mislini yarattı. Yani yerde yedi tabaka yaratıldı. Demek ki dünyamızda yedi tabaka muhteremler. Dünyamızda. Bugün jeoloji ilmi ancak yer kabuğunu inceleyebiliyor jeoloji bilimi. Yani yer bilimi denen jeoloji ilmi ancak yer kabuğunu inceleyebiliyor. Yer kabuğu aşağıya gidemiyor daha fazla. Aşağıları artık varsaymaya dayalı tahminlere gidiyorlar. Yer kabuğu. Kıtalarda otuz beş kilometre. Yani kıtalarda otuz beş metre kalınlığında bir yer kabuğu var muhteremler. Yani şu dünyaya bakalım, nerede yaşıyoruz? Bu dünya acaba güvenli bir yer mi acaba? Ona bakalım. Birinin tane yer tabakası. Yer kabuğu. Yer kabuğu da tek madde değil ama muhterem böyle. Çeşitli madenler, plakalar, mozaik şeyleri gibi artık çeşitli çeşitli karma karışık bir şey böyle. Arada boşluklar da var, koca kayalar da var. Yer tabakası. Şimdi bu yüzeyden aşağı inerken her otuz üç metrede ısı bir derece artıyor muhtemelen aşağı inince. otuz beş bin metre aşağı inince ısı bin dereceye geçiyor. Yani yer kabuğunun altında ısı bin dereceye geçiyor.
Tabi burada maden erimiş durumda madenler. Aşağı indikçe erimiş durumda madenler. Erimiş madenler tabi ne oluyor muhteremler? Isı. Muazzam ısı. Isıdan oluşan bir genişleme hareketi. Reaksiyon yapıyor böyle. Genişleme hareketi yer kabuğunu sürekli zorluyor. Zorluyor yer kabuğunu zorluyor. Mevlam dağla yaratmış, baskı yapıyor üzerine. Yani bir daireden kaldırırsın, denge hemen bozulur. Nereye gerekiyor? Rabbim orayı dağ yaratmış. Dağlar baskı yapıyorlar. Ama sürekli yer kabuğunu zorluyor. Zorluyor böyle. Bazen zorluyor böyle. Dağ aşağı inince ne oldu tam bilinemiyor. İşte dünyanın çekirdeği işte ateş küre şunlar bunlar, faraziyeler bunlar, tahminler bunlar jeoloji bilimine göre. Ama Allah da Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Gökte yedi tabaka, dünyada yedi tabaka dünyanın var. Yedi bölüm tabaka. Merkeze doğru. Öyle gidiyor, gidiyor, gidiyor. Şimdi yaşadığımız yer kabuğunda yaşıyoruz. Alt erimiş madenler ısıdan reaksiyon yapıyor. Genişlemek istiyor yani. Yer kabuğunu sürekli zorluyor, sarsıyor. Yer kabuğunda da sürekli deprem oluyor. Yani bir an boş kalmıyor. Ufak sarsıntılar oluyor. Biz bunu tabi duyamıyoruz. Hepsini duyamıyoruz. Duyamıyoruz bunları. Şimdi deprem olması neye bağlı aziz cemaatimiz? Biliyorsun bazen çıkıyor bilim adamları deprem olacak mı olmayacak mı? Tabi kendi açılarından bir şey söylüyorlar. Ama bilemezler muhteremler. Yani jeoloji bilimi buna yetersiz. Ancak yer kabuğunu inceliyorlar. E, fay hatları var. Yani çatlaklar var, kesintiler var, şunlar bunlar var. Yani burada ola burada olabilir. Bir tek Kanada, Sicilya. Altı boşu yok yeryüzünde. Kalan dünyanın her tarafı bu şekilde. Her tarafı dünya. Ne yapıyor bunlar? Bazı yerler daha deprem kuşağı, daha fazla çatlaklar var işte. Fay hatta şunlar bunlar var. E deprem olabilir. E olabilir tabii ya. Yağmur da yağabilir. Dere de taşabilir. Bunu herkes bunu söyler muhteremler. Bir şey değil ki böylece. Yani biri çıkıp da şunu olacak diyebilir mi? Diyemez. Olmayacak diyebilir mi? Diyemez. Yağmur da yağabilir. Dere taşabilir. Her şey olabilir böyle. Hep bunlar varsa tahminler. Halk bunun ağzına bakıyor. Yani bilim adam böyle demiş. Peki deprem nereye bağlı muhtemelen bakın şimdi. Kur'an haber bize böyle. Mülk Suresi. Hepimizin bildiği ayet on altıda. Bismillah. Em emintüm men fis semai. Beraber bakınız. Em emintüm men fis semai. Gökte bulunandan emin mi oldunuz? Buradaki men Allah da raci olabilir, Allah'ın kudretinden. Fakat daha ikinci mana, daha kapsamlı mana, gökte bulunan müdebbir meleklerden emin mi oldunuz? Bak muhteremler. Dünyada ne olacak ise, olacak ise, nerede yönlendiriliyor bu? Birinci semada melekler var. Onlar bunu yönlendiriyorlar. İş orada bitiyor muhtemelen. Orada bitiyor. Ne zaman yağmur yağacak? Bak. Yağmurun niteliği de, yağmurun niteliği de yalnız saf değil yağmur. Neler içine içine göre böylece. Kaç yağmur yağacak? Ne olacaksa orada gönderiliyor bunlar. Mevla buyuruyor. Em emintüm men fis-semâi. İşte yerdeki işte görevli meleklerden ki bunlar gökte bulunuyorlar. Emin mi oldunuz? Güvende misiniz? En yahsibikil arda feyzâ hiye temur. Sizin yeri, yerini batırsın ve yetefur, o zaman yer sarsılma başlar. İşte adı cemaatimiz. Yani deprem emri yukarıdan gelecek. Birinci semada melekler görevli. Ne zaman deprem olacak? Geçen hafta bu konu geçti. Başka işte konuyla geçti. Allah Teala kullarının ne zaman asılacağını biliyor Mevlam. Mevlam bunu böyle takdir etmiştir. Demek ki gökten gelecek. Yani sinyal, mesaj gökten gelecek muhtemelen. İçimizde depremleri yaşayanlar, şu son depremi hem hepiniz bilirsiniz. Öncekilerinde bazı biriniz işimize vardır. Şimdi deprem olmadan önce bak biraz şöyle hafızanı yoklayınız. Önce ne olur? Ön dünyada bir sıkıntı hali olur böyle. Bir gerilim olur. Bir gerilim olur, gerilim. Yer altındaki fay hatlarının atomları, gazlar muhteremler, bunların etkilenmesi lazım. Etki istiyor bunlar. Allah'ın koyduğu kural bu madde alemi için. Yani madde aleminde bugün fizik ilmi de aynı bunu söylüyor. Ne diyor fizik ilmi de bugün? Bir madde etki olmadan ne yer değiştirebilir, ne başka madde dönüşebilir. Hiçbir madde. Mutlaka dış etki lazım buna. Bir taş yerine duruyor. Taşların kımıldamaz. Ama sel gelir, fırtına gelir, bir şey olur, o zaman gider.
Şimdi adı cemaatimiz yer alttaki fay hatları, atomlar, gazlar, şunlar bunlar. Bunlar kendiliğinden kesinlikle hareket edemezler. Kesinlikle. Allah'ın koyduğu kural bu. Allah hakimiyetinde. Rabbim dilediği anda işte gökte melekler öyle bir ortam oluşuyor ki gökte, güneşte, güneşteki ısıda, enerjide, atmosferde öyle şey oluyor ki demek ki bunları etkileyecek bir ortam meydana geliyor. İşte bir sıkıntı, bir gerilim meydana geliyor. Yani emir gökten geliyor. Gökten geliyor ve bunu çoğunuz hatırlarsınız. Mutlaka önceden bir sıkıntı olur, bir gerilim olur. Şimdi adı cemaatimiz, dedim ya dünya nasıl bir yer? Şimdi iki şey var tabi ebedi alemde. Cennet var ve cehennem var. Nerede bunlar? Nerede bunlar şimdi? Cennet yedi kat gökler üzerinde. Ayet-i Kerime ile sabit Necm suresinde İndeha cennetül me'va. Yani ondan önce geliyor. İnde sidretil münteha. Sidre münteha. Sidre münteha yedi kat gökten sonraki alem. Öyle uçsuz bucaksız bir alem. İndeha cennetül me'va. Sekiz cennet var. En yakını cennetül me'va denen cennet var. O da nerede nerede? Hemen Sidre Münteha'nın yakınında. En üstte Firdevs cenneti. Sekiz cennet var. Cennetler gökte. Ve hadis-i şerif okuyayım inşallah şimdi bu konuda Deylemi'den. Buyuruyor Aleyhisselam Hazretleri El cennetü fis semai. Cennet gökte. Ve narı ateş cehennem nerede? Nerede cehennem? Filerdi, o da yerde. Cehennem yerde bak. Bir hadiste de geliyor. Cehennem yerin yedi kat altında. Yani merkezde. İşte adı cemaatimiz kıyamet olayında kıyamet olayında madde alemi, dünyamız, yıldızlar, güneş, hem bunlar aslen değişecekler.
Aslen yani kimyasal açıdan değişecekler bunlar. Baştan dönüşecek bunlar. Bir de vasfen yani fiziksel olarak şekil değişecekler bunlar. İşte kıyamette dünyamız da değişecek. Dünyamız çok ama çok dünyamız büyüyecek muhteremler. İşte zaten cehennemde yedi tabaka cehennemde muhteremler. Yedi tabakadır. Demek ki bu dünya o zaman cehenneme dönüşecek. Şu anda yerin merkezi cehennemin çekirdeği muhteremler. Nasıl bir erik çekirdeğinden erik ağacı olur muhteremler. Hele incir çekirdeğinden Mevlam incir ağacı yaratıyor muhteremler. Çekirdeğinden. Demek ki şu anda dünyamızın merkezi de cehennem çekirdeği. Ne olacak kıyamette? Mevla buyuruyor. Bismillah. Ve izel cehim sü'iret. Tekvir ayet on ikide. Ve ezel cehim sü'iret. İşte kıyamet olayında cehennem kızdırılacak. Isısı artacak. Muazzam. Yani şu anda bile dünyamızın merkezi ısını bir Allah-u Teala bilir. Kim bilir kaç binler derece şu anda bile. Top küre hakkında, kor halinde. Yani jeoloji bunu böyle bir şey kabul ediyor, bunu ediyor bunu. Demek ki şu anda bile dünyamızın merkezi kim bilir kaç binlerce ısı derecesinde öyle bir haldeyken ama bu öyle kalmayacak. Mevla buyuruyor. Ve izel cehim sü'iret, cehennem